Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Kayseri tanıtım günlerinde geçti kameraların karşısına. Amerikan Merkez Bankası'nın aldığı kararlarla düşüşe geçen dolar kuru ile ilgili konuştu. Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın dolar yılı 1.92'de kapatacak açıklamasını hatırlatan Bakan Yıldız, umarım tahminleri doğru çıkar dedi.
Döviz fiyatlarının düşüyor olması enerjinin şu ana kadar omuzladığımız maliyetleri açısından önemli bir gelişmedir diye düşünüyorum. Ve Sayın Merkez Bankası Başkanımızın bahsettiği 1.92'lik kurların enerji açısından söylemek isterim.
Enerji maliyetlerinin düşmesi için ham petrol fiyatlarının da azalması gerektiğini söyleyen Taner Yıldız, bölgesel gelişmelerin daha önce getirdiği fiyat baskısının artık düşmesini bekliyoruz ifadesini kullandı.
Ham petrolün varili 110-111 dolarlar civarında. Beklediğimiz düşüş henüz oluşmuş değil. Bölgemizdeki siyasi istikrarsızlığın getirdiği maliyetlerin de bir an önce kendi rakamlarına çekilmesi lazım geldiğini, yani 102-103 dolarlar seviyesine çekilmesi lazım geldiğini bu vesileyle belirtmek isterim.
Ve Ankara'daki doğalgaz satışı sınırlaması, yaz başından bu yana devam eden sınırlama ile ilgili olarak Bakan Yıldız, kademeli olarak sınırı yükseltiyoruz dedi. Doğalgaz fiyatlarına yapılması muhtemel zam içinse oranların daha sonra açıklanacağını belirtti.
O sınırlama kalktı arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz Eylül ayından başlamak üzere Ekim, Kasım ve Aralık ayına kadar 500 TL'ye kadar o ayki kullandıkları doğalgazı karşılayabilecek rakamlar açıklandı erken. İşte 28-29'unda ayın son günlerinde bununla alakalı kararlarımızı açıklıyoruz.